Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı lezzetli bir ana yemek tarifi vereceğim. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Yapımı oldukça pratik ve az malzemeli, ekonomik bir tarif. Mutlaka kaydedin. Öncelikle üç yüz gram kıyma, bir adet soğan, bir yumurta ve köfte harcını iyice yoğurup bu şekilde köftelerimize şekil veriyoruz. Elimizi ıslatarak şekil verelim. Çünkü bu sayede elinize hem yapışmayacak kıymalar hem yani çok daha kolay bir şekilde şekil verebileceksiniz. Ve hemen buzdolabında köftelerimiz dinlenirken biz de hemen sosunu hazırlıyoruz. Bunun için de iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı unu bir tencereye alıp kavurma işlemine başlıyoruz. Unumuzun kokusu çıkıp böyle rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra diğer malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Bu arada bana destek olmak için de videomu izlerken beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ben bu tarifin malzemelerini de bu arada açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak malzemeleri öncesinde hazırlayıp sonrasında da videoyu açarak benimle eş zamanlı şekilde bu tarifi kolayca hazırlayabilirsiniz. Gerçekten yapımı çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Bizim evdekiler, yani özellikle de çocuklar çok sevdiler bu tarifi. Ben yanına patates kızartması ve pirinç pilavı yapmayı tercih ettim. Çok güzel oldu. Yani herkes çok sevdi. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. O yüzden üstüne basarak söylüyorum. E, bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Böyle görüyorsunuz. Hemen unumu kavurmaya devam ediyorum. Ardından diğer malzemelerimi eklemeye başlayacağım hemen. Yani çoğunluk Ikea'ya gidip bu köfteyi yemiştir diye düşünüyorum. O yüzden yani bu köftenin sevenleri çok fazla var. Ben de hemen e, yaptım. Bu tarife tabii ki onların e, daha farklı püf noktaları vardır. Ama e, yani yapabileceğimizin en iyisi diyebilirim. Çok seveni var bu köftenin ve sizler de mutlaka denemelisiniz. Bu arada Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da beğeni yaparak, yorum yaparak yine desteklerinizi bekliyorum. Siz destek oldukça ben daha çok böyle motive oluyorum. Daha fazla fazla video atmak istiyorum. O yüzden desteğinizi esirgemeyin lütfen. Ayrıca tarifi deneyenlerden de kesinlikle yorumlarını bekliyorum. Ve Instagram'dan bana fotoğraflarını da gönderebilirsiniz.
Unumuzu tereyağı ve sıvı yağ ile birlikte kavurduktan sonra iki bardak kadar et suyunu üzerine ilave ediyoruz. Ben direkt dondurucudan çıkarıp kullandığım için e, bu şekilde e, sürekli karıştırmak durumunda kaldım. Eğer tamamen donmuş şekilde değilse siz de direkt hani karıştırarak e, sıvı halde olacağı için çok daha e, kolay yapabilirsiniz sosunu. Böyle sürekli karıştırarak et suyunun da erimesini sağlıyorum. Et suyum eridikten sonra hemen diğer malzemelerimi de eklemeye başlayacağım. Ya mümkün olduğunca az malzemeli, e, pratik, ekonomik bir tarif. Et suyu zaten çoğunlukla e, herkesin evinde bulunur. Hani un, sıvı yağ zaten e, banko her evde olan malzemeler. Sonrasında bir paket kadar, yani iki yüz milim sıvı kremayı sosumun üzerine ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Sürekli karıştırın ki topaklanma gibi bir durumla karşılaşmayın. Devamlı karıştırmak bu aşamalarda önemli. Sosunu hazırlarken sürekli karıştırmanızda fayda var. Devamında iki yemek kaşığı kadar soya sosunu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı hardalı ekleyip yine karıştırmaya devam ediyorum. Böyle hardal ve soya sosu çok güzel bir lezzet katıyor. Ayrıca renginin de daha hoş olmasını sağlıyor. Bu arada daha böyle sarımtırak bir renk elde etmek isteyenler bir çay kaşığı ucuyla zerdeçal da katabilirsiniz. Benim için rengi gayet idealdi. O yüzden ben eklemedim. İsteğinize bağlı katabilirsiniz. Sosumuzun köftenin üzerinde sıcak olması gerekiyor. Aynı şekilde köftelerimiz de sıcak olacak. Hemen sos tenceremi bir kenara alıyorum. Ardından hemen kızgın bir yağda köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Bu arada sosum pişerken ben hemen patateslerimi de e, soydum, doğradım ve e, onları da hemen e, kızgın yağ attım kızarmaları için. Köftelerimi de böyle eklemeye devam ediyorum. Ara ara mutlaka bu şekilde döndürün. E, köftelerinizin her tarafı e, kızarsın, güzelce pişsin iç kısımları da. E, o yüzden ara ara döndür, döndürün mutlaka. Böyle küçük küçük yuvarlak yuvarlak çok hoş görünüyorlar. Yani sunumu da çok hoş oluyor bunların. yediden yetmişe herkesin seveceği bir tarif.
Hemen bir kenarda patateslerim de kızarıyor. Bir de yanına ben pirinç pilavı yaptım. İsteğinize bağlı bulgur pilavı da yapabilirsiniz. Öyle de tabii ki çok güzel olur. Hangisini seviyorsanız istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Menünüzü oluşturabilirsiniz. Kızaran köftelerimi hemen bir tabağa aktarıyorum. Kızaran köfteleri tabağa aktarıp hemen diğerlerini de kızartmaya başlıyorum. Bu şekilde e, tamamını kızartıyorum köftelerimin. Sosunuz da soğuduysa eğer köfteleri kızartana kadar hemen onları da ısıtabilirsiniz. Sunum sırasında çünkü her ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Ve köftelerimin son görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Yani görüntüsü de çok hoş, lezzeti de gerçekten çok hoş oluyor. Sizlerin beğeneceğini kesinlikle düşünüyorum. Ve sıra geliyor tabağımıza aktarma işlemine. Hemen patates kızartması ve pirinç pilavımı e, servis tabağıma aldım. Ardından köftelerimi ilave ediyorum ve son olarak da üzerine sosunu ekleyip e, bir iki dokunuş bir e, ben süsleme olarak da dereotu kullanmayı tercih ettim. O şekilde bir e, süsleme de yaparak misafirleriniz için de hoş bir sunum elde edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca tekrar söylüyorum, e, hatırlatmak istiyorum. Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden mutlaka e, beni takibe geçin. Çünkü Instagram'a biraz daha hızlı şekilde tarifleri ekleyebiliyorum. E, YouTube'un biraz daha edit süresi e, farklı, daha uzun olduğu için biraz daha e, gecikebiliyor. Daha hızlı haberdar olmak için tariflerden mutlaka Instagram üzerinden de e, takibe geçmenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifi deneyecek olanlar e, yorumlara da görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. E, detaylı malzemeleri açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.